Evet, şimdi metrodan indik. En önemli şehir merkezlerinden bir tanesindeyiz. Şöyle bir karşıyı tekrar göstereyim ben size. Burada Lulu Mall diye bir yer var. Lulu Mall'ın özelliği işte her türlü elektroniğin olduğu yer. Biraz elektroniklere bakmakta fayda var tabii. Şu anda peşinden bir tane cami mescit var. Oraya gideceğiz. En son büyük bir tane kilise var. Oraya gideceğiz. Böyle bir gezi planı oluşturduk kafamızda. Bugün yani öyle alışveriş merkezleri, camiler, kiliseler, dini falan dolaşacağız. Şu anda herhalde Lulu Mall'a geldik. Şöyle bir göstereyim. Gayet şık bir alışveriş merkezi. Birinden çıkıp birine girmiş olduk. Evet. Koçi. Koçi, Koçi, Koçi. Nereye Koçi? Şu yönleri bir türlü ayarlayamadım. Çünkü her seferinde sağımız Türkiye'ye göre tam ters. Sağımız solumuz değişik. Öyle gidiyor. Oldukça temiz. Yeni de yapılmıştır öyle tahmin ediyorum. Böyle bir yer. Şu anda Türkiye'deki herhangi bir AVM'den hiçbir farkı yok. 3 aşağı 5 yukarı aynı yer. Evet, bu kadar.